Ayvalık'ta yaşanmış bir hikayeyi anlatan, kentin tarih kokan sokaklarında, tescilli yapılarında çekimleri gerçekleştirilen, Süreç Film imzalı, yönetmenliğini Eda Teksöz'ün yaptığı, senaryosunu Erkan Birgören ve Betül Yasa'nın yazdığı, İclal Aydın'ın aynı isimli romanından uyarlanan dram türündeki Üç Kız Kardeş dizisinin ilk bölümü yayınlandı. Ayvalık Belediye Başkanı Mesut Ergin eşi Canan Ergin ve kızları Nazan Ergin ile birlikte ilk bölümü dizi oyuncuları ve yapım ekibiyle birlikte izledi. Ayvalık Belediye Başkanı ile aylar önce görüşen Süreç Film'in sahibi İnci Gündoğdu ve İclal Aydın Ayvalık'ta çekilmesini kabul eden belediye başkanına teşekkürlerini ilettiler. Dizinin Ayvalık sokaklarında geçmesi ve konu aksının Ayvalık olarak dizide belirgin olmasından mutluluk duyan Ergin, Ayvalık'ımızın mimari dokusuyla, tarihi geçmişiyle yansıtılıyor, mutlu olduk, emeği geçenlere teşekkür ediyorum, umarım uzun soluklu bir dizi olur. Zaten bir marka olan Ayvalık'ın tanıtımına, bilinirliğine katkılar olacak. Diğer bölümleri merakla bekliyoruz, dedi.